Arkadaşlar selam, ben Doğukan, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım mutlusunuzdur. Bugün sizlerle beraber Ultiboss Ahmet kardeşimle vs atacağız. Umarım sizler için keyifli bir video olur. Bu sıralar arkadaşlar böyle bakıyorum. İzleyenlerin %60'ı %70'i abone olmuyor. Lütfen desteklerinizi bana karşı esirgemeyin. Videoları eğer ki izliyorsanız, seviyorsanız, gerçekten beğeniyorsanız bir abone olun. Yani şu güzel kardeşinizi lütfen üzmeyin. Hani gerçekten üzülüyorum böyle izleyip abone olmadığınızı görünce. Desteğinize ihtiyacım var. Eğer sen de beni mutlu etmek istiyorsan abone ol tuşuna bas ve bildirimleri tümü yap. Sizi seviyorum. İyi seyirler. Hadi bakalım Boss Bey. Önümde şu an.
The blue team has scored for the
Selam aleyküm. Yat lan aşağı.
Helal lan sana.
first time!
<laughs> Arkadaşlar bu arada videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Cover me!
Videonun başındayken ortalar
Target down!
yat aşağı ulti bot sene.
Reloading!
Şimdiden like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduktan sonra bildirimleri tümü yaparsanız ay iyi vurdu. Bildirimleri tümü yaparsanız inanılmaz mutlu olurum. Devam edelim bakalım Boss Bey neler yapacak. TikToker'la vs atmak zor oluyor arkadaşlar ya. Böyle bütün bug'ları magları yapıyor ya. Bir de bunun lakabı titrek boss. Kayması atıyoruz. Bir titretiyor şu an ekranı var ya. Ay hata benim. Bot.
Nasıl kardeşim?
<laughs> Sensin o kardeşim. Aldım o kafayı, canım bir he.
Vurdum güzel.
Canım bir kanka. Sıkıyor ya. <laughs> Yersin böyle prefire. Güzel vurdum çocuğu. Harbi iyi vurdum. Şimdi bu biraz sonra başlar. Yok hava. Aa, gerçi o uçarak bilmem ne yumruk atıp uçma bug'ı vardı ya, kapandı değil mi o? O kapandı diye biliyorum. İnşallah kapanmıştır. Yoksa beni birazdan... Oy bir tane vuramadım.
Emir'i de sarıyor ha.
Bir tane vuramadım ya da. O bak kapanmadıysa birazdan uçar kaçar bir şekilde beni vurmaya çalışır. Oha. <laughs> O da drop shot yaptı.
Drop shot attık öyle be.
Lan. He.
<laughs>
Yat aşağı bot. İki mermi atsaydın lan.
Hile ya.
Mermi atsaydın lan. Bak hele bak bak bak. Hareketlere bakar mısın ya? Çocuk uçarak vuracak beni. Oy sağlam vurdu. Sağlam vurdu.
Hile gibiyim ya.
<laughs> Bir de kendini övmesi yok mu?
Ya ne drop shot atıyorsun ya?
Uy, drop shot TR No 31'im ya.
<laughs> Drop shot TRN 31 Ultibot.
Cover me!
Ben bunu ultibot demiyorum. Bu bildiğiniz ultibot arkadaşlar hani. Tabii ki işin şakası. Ahmet kardeşim candır. Ya ne yapıyorsun?
Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Kardeş.
İşte TikToker'la vs atınca böyle oluyor arkadaşlar. Yaptığı hareketlere bir bakın ya. Oy ya. Çift HS şey HS body attım pardon da o da çok iyi vurdu. Bayağı iyi vurdu. Ay joystick'im takılı kaldı.
Uf, ne vurdum be.
Oy. Bot yat aşağı. Arkadaşlar umarım sizler de benim eğlendiğim gibi eğleniyorsunuzdur. Eğer öyleyse like atıp abone olmayı zaten unutmadınız. Abone oldunuz, like'ınızı attınız.
Enemy down!
Bir de aşağıya sus bir sus şey dileniyorum ya.
Camper number.
Lütfen demez misin öyle şeyler? Ay vuramadım ya. Kör oldum.
Uy.
Bildirimleri tümü yapmak harbiden önemli arkadaşlar. Sıralama kasmayı bırakmıştım. Tekrardan başlıyorum sıralama konuşamadım bile.
Reloading!
Tekrardan başlıyorum arkadaşlar sıralama kasmaya. İnşallah ilk ona sizlerle beraber, desteklerinizle beraber gireceğim.
Sağlam vuruyor ya.
Sus bir. <laughs> Çok konuşuyor ya. Ya TikToker olunca susmak da bilmiyor. Oy nasıl kör oldum? Nasıl kör oldum? Mermi atamadım çocuğa. Al işte. Heh, bırakayım da vursun ya. <laughs> Vallahi vur. İyi mi? Harbiden çok kuvvetli ama şakası bir yana. Ben ambar oyuncusu değilim. Ben biliyorsunuz klasikte rank kasan adam. Ama Ahmet.
Uy.
Ya kardeşim.
Çok mu iyiyim ne?
Çok mu iyisin mi? Bot. Bot diyorum da yeniyor. Dur neyse ben bir çeki düzen vereyim.
Target down!
Böyle olmayacak yoksa.
Ekran titretme TR No 1'im ya.
Ya bırak ya.
Reloading!
Anca ekran titretiyor ya.
Cover me!
Neymiş? Titrek botmuş.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
La bırak titrek bot. Lan o ne? Bak attığı pike bir bak ya. Bir de üstüne tekrar ediyor ya.
Clear!
Yat aşağı.
Reloading!
Oo, uçarak falan vurmaya çalışıyor. Oha. Ya kanka drop atamadım.
<laughs> Kör oldum kardeşim ya.
Drop shot atamadım. Drop shot'a bastım, tekrar ayağa kalktı ya. Kardeşim helikopter. <laughs> Kelebek.
Git kelebek.
<laughs> Kelebek.
Target down!
Aga kelebek lan git.
Yat bakayım aşağıya.
Cover me!
Nereye saklandı acaba ya? Bak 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 hareketlere bak ya. Şu hareketlere bir bak ya.
Ben öyle girsem.
Reloading!
Yapamadım. Bak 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 hareketlere bak. Ya arkadaşlar siz siz olun, bir TikToker'la vs falan atmayın ya vallahi. <laughs> Oha çok iyi vurdum. Bir an ölmeyecek sandım ha.
Expired!
Helal lan.
Eyvallah eyvallah kanki.
Cover me!
Ortadaki AVM'yi alıp kafasına vurasım geliyor da.
Clear!
Dur dur uçmam gerekiyor.
Ya bırak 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 bırak.
Dur dur dur.
Reloading!
Uçması gerekmiş. Niye? TikToker çünkü. Bu arada arkadaşlar söyledim bilmiyorum. Çok uzun zamandır Ahmet'le tanışıyoruz. Bayağı samimiyiz. Önceden bu yana video çekmek istiyorduk. Bir türlü olmuyordu. İşte şimdiye kısmetmiş. Böyle vakit ayırdık birbirimize. Ya şunun hareketlere bir bakar mısın? Bu arada
Clear!
yukarıdan Nimo TV bildirimi...
Aga öler misin?
Sus bir saniye kardeşim.
Kes lan.
Cover me!
Yukarıdan Nimo TV bildirim de geldi. Nimo TV'de canlı yayındayız. Açıklamalarda link mevcut. Takip edip yayınlara beklemeyi unutmayın. Kardeşim neler yapıyorsun ya?
Bir uçsaydın çok havli olurdu.
Havli bot. Bak bak. Oldu mu?
Kulaklık taksana lan.
<laughs> Kulaklık. Vallahi duymadım. Niye duymadım bilmiyorum. Kulaklığım da iyi aslında.
Enemy down!
Niyeyse duyamadım.
Abi kafayı yersin ya. <laughs>
Vuracağım kafasına. Ya uçamadım, dur dur. Ya kaç Doğukan, Doğukan kaç.
Doğukan.
Kanka uçamıyor.
Be.
Ya ya.
Bir bak tipe bak şuna ya. <laughs> Ahmet çekmiş ya.
Dead!
Ya birader mermi atsaydım be he?
Reloading!
Bir mermi tuttursaydım bari, o kadar sıktın.
The blue team is in the lead.
Hadi bakayım.
Enemy down!
Ya kardeşim. Alo, kulaklık kulaklık.
Kardeşim.
Canla rush atıyorum diyecektim. Ağzıma sıçtı ya, ben geri kaçıyorum. İyi de vurdum aslında ama.
Hileysen söyle yani. Ona göre.
Bir dakika kalmış. Oha oha oha. Helal olsun. Allah iyi vurdu. Birader ne yapıyorsun ya? Aman yenilmeyeyim de şimdi ben bu bota. Bir yıl boyunca
Cover me!
Ya kardeş.
ağzından düşmez. Nasıl yendim? Hadi bakayım
Expired!
Gel lan buraya kardeş.
yallah. Kes kes kes.
<laughs>
Yallah lobi. Arabik. Bir defa vurursam mük.
The red team doesn't have a lot of time left.
Oha! Korktum lan.
Yine de vuramadım ya. Yine de vuramadım ya. Of. Ben neyim ya? Kolsuz bunny falan.
Lan ne yapıyorsun?
Ya.
Blue team victory!
İyi korkmuştur ha.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Korktum şerefsiz.
Kanka bir şey yapmadım ya.
<laughs> Öyle bir titretmişim ekranı var ya. <laughs> Eline sağlık.
<laughs> Eyvallah, senin de eline sağlık.
Hile ya. Kardeşim ne yapıyorsun ya sen orada?
Ne yaptım ya?
<laughs> Bir kalksana. Öyle bir korkmuşum var ya, görmen lazım.
Eline sağlık kankam, ellerine sağlık.
Eline sağlık kankam, helal olsun.
<laughs> Eyvallah. Şimdi dedim sen titretiyorsun ya zaten. Ben korkutayım iyice titret dedim.
Kanka o normal titretme olmadı ya.
<laughs>
O, yani Bruh mega falan filan bir şeyler oldu orada.
Olur olur, öyle şeyler olur kanka.
<laughs> Görmen lazım. Eline sağlık kankam tekrardan.
Eyvallah, senin de eline sağlık.
Abone olun arkadaşlar bir şu Doğukan'a ya. Bir 10K yapacağız hadi.
Bu arada arkadaşlar Boss'un YouTube kanalında da çok güzel bir M4 vs attık. Onu da buradan gidin bir izleyin bakayım neler olmuş. Hani böyle bir gidin bakayım.
Aynen öyle. Bak gelin bakayım orada da kim yenmiş yani. Ve ilk önce abone olun da bir Doğukan'a öyle gelin ama.
Aynen öyle. Bana abone olmadan hayatta bak aman ha.
<laughs>
Neyse. Arkadaşlar ben Doğukan Buny. Videoyu çekerken Ultiboss Ahmet kardeşimle beraber inanılmaz eğlendik. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Desteklerinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.